SpaceX, Elon Musk tarafından iki bin iki yılında kurulan özel bir uzay şirketi. Musk, insanlığın dünyanın ötesine seyahat edebileceği ve başka gezegenlerde varlık gösterebileceği bir gelecek hayal ediyordu. Uzay yolculuğunu daha uygun fiyatlı ve erişilebilir hale getirme amacıyla SpaceX'i kurdu. Şirket o zamandan beri uzay endüstrisinde devrim yarattı. SpaceX sayısız başarıya imza attı. SpaceX yenilikçi teknolojiler geliştiriyor. Önemli başarılarından biri, yeniden kullanılabilir roketlerin geliştirilmesi. Bu roketler, uzay yolculuğu maliyetini önemli ölçüde düşürdü. Geleneksel roketler tek kullanımlıktı. Yani sadece bir kez kullanılabiliyorlardı. Falcon dokuz ve Falcon Heavy gibi SpaceX'in yeniden kullanılabilir roketleri, uzaya yük gönderdikten sonra dünyaya geri inebiliyor. Daha sonra yenilenip birden fazla görev için tekrar kullanılabiliyorlar. Bu yeniden kullanılabilirlik faktörü, uzay keşfini daha uygun maliyetli ve sürdürülebilir hale getirdi. Hem devlet kurumları hem de özel şirketler için yeni olanaklar yarattı. SpaceX, şu anda uzay keşfinin sınırlarını zorlayan birkaç iddialı proje üzerinde çalışıyor. Amiral gemisi projelerinden biri Starship'in geliştirilmesi. Starship, insanları ve yükleri Mars'a ve Güneş sistemindeki diğer yerlere taşımak için tasarlanmış tamamen yeniden kullanılabilir bir uzay aracı. Starship, şimdiye kadar yapılmış en güçlü roket olacak şekilde tasarlanıyor. yüz kişiye ve büyük miktarda yüke taşıma kapasitesine sahip olacak. Starship hala geliştirme aşamasında, ancak SpaceX şimdiden birkaç test uçuşu gerçekleştirdi. Bu testler, uzay aracının tasarımını ve yeteneklerini geliştirmeye yardımcı oluyor. SpaceX, Starship'i Ay'a inişler, Mars görevleri ve hatta dünyada noktadan noktaya seyahat dahil olmak üzere çeşitli görevler için kullanmayı planlıyor. SpaceX için bir diğer önemli proje ise Starlink. Starlink, özellikle yetersiz hizmet alan ve uzak bölgelerdeki insanlar da dahil olmak üzere tüm dünyaya yüksek hızlı internet erişimi sağlamayı amaçlayan bir uydu internet takım yıldızı. SpaceX, şimdiden binlerce küçük uyduyu alçak dünya yörüngesine fırlatmaya çalışıyor. SpaceX'in NASA ile ilişkisi karmaşık. Hem işbirliği hem de rekabetle karakterize ediliyor. NASA, SpaceX için birçok projesine fon ve destek sağlayarak önemli bir ortak oldu. SpaceX, NASA'dan birkaç sözleşme kazandı. Örneğin, SpaceX, Uluslararası Uzay İstasyonu'na kargo ve astronot taşımaktan sorumlu. Ancak SpaceX, aynı zamanda uzay endüstrisindeki NASA'nın hakimiyetine de meydan okuyor. SpaceX'in uzay yolculuğunu daha uygun fiyatlı ve erişilebilir hale getirme hedefi, geleneksel uzay keşfinin yürütülme biçimini değiştiriyor. SpaceX'in başarıları, NASA'yı daha verimli ve yenilikçi olmaya zorluyor.
Bu rekabet, sonuçta insanlığın uzaydaki ilerlemesi için faydalı. İnovasyonu teşvik ediyor ve maliyetleri düşürüyor. SpaceX'in insanlığın geleceği için cesur bir vizyonu var. Şirket, yaşamı çok gezegenli hale getirmeyi hedefliyor. SpaceX, Mars'ta kendi kendine yeten bir koloni kurmanın insanlığın uzun vadeli hayatta kalması için çok önemli olduğuna inanıyor. Mars, insanlar için potansiyel bir ikinci yuva olarak görülüyor. Dünyada felaket bir olay olması durumunda bir yedek plan sağlayabilir. SpaceX'in iddialı hedefleri ve yenilikçi teknolojileri tüm dünyada insanlara ilham verdi. Şirket, uzay keşfine olan kamu ilgisini yeniden alevlendirdi. SpaceX'in başarıları, insan yaratıcılığının ve kararlılığının gücünün bir kanıtı. Aklımızı koyarsak her şeyin mümkün olduğunu gösteriyorlar. SpaceX, uzay keşfinde yeni bir döneme öncülük ediyor. İmkansızın mümkün hale geldiği bir dönem.